Sıcağı mı kaldık, ne yaptık?
Biraz öyle oldu. Hadi bakayım. Toplayalım biberleri, domatesleri.
Hadi sefte biberlerden başlayalım.
Yani şu biber maşallah ne vermiş baksana. Sarıngıt.
Bak şurada. Mübarekler baksana, kimileri bir vermiş. Şöyle şunlardan şey yapalım. Turşu yapalım. İncelerinden. Adım Elif Özdemir. Şile Yazımanali köyünde oturuyorum. Köyümüz 70 hanelik. Bahçecilik yapıyoruz. Çiftçilik yapıyoruz. Hayvancılık. Hayvanlarımız var. Bahçemizde ürünler yapmaya çalışıyoruz. Domates, biber yetiştiriyoruz. Onları götürüyoruz. Süt istiyorlar, süt götürüyoruz. Yani memnun kalıyorlar doğal olduğu için bahçemizden çıkan ürünleri. Ay mübarekle. Sıcaklandı buruşçikle.
Toplayalım bari çabuk.
Hadi.
Toplayalım.
Hadi ben boşaltıyorum.
Şile'de cuma günleri pazar oluyor. Pazara götürüyoruz işte yaptıklarımızı. Çeşit çeşit ürünler yetiştiriyoruz. Biber, patlıcan, fasulye, domates onlardan yetiştiriyoruz beyim, annemle filan. Ay geldik. Hadi gel bakayım anne. Ha sen buraya gir.
Kızarmışlar mı? Ben şöyle geçeyim.
Ben de buraya gireyim.
Ay mübarekler hele.
Ay çok güzel olmuşlar. Pembelere de bakmak lazım. Ay maşallah bak. Çok da güzeller. Allah vermiş. İyi topladık, doldurduk kovaları.
Adım Yüksel Güler. Şile Yazımını köyünde oturuyorum. İşimiz bahçıvancılık. Beylerimizle birlikte yardımları dokunuyor. İşte beylerimiz çapa yapıyor, biz ekim yapıyoruz. Onlar çapa yapıyoruz, dikim çalısını dikerler, bağlantısını yaparlar. Verime geçtiği zaman toplarız hepimiz birlikte. Yakında Şile'de pazarımız açılır cuma günleri. Oraya götürürüz. Kızım Elif satışa gider. Devamlı cuma günleri satıştadır. Kalmaz elimizde Allah'a şükür. Gelen giden ister. Hepsi gider, alırlar. Yani yaz geldi mi Şile'de güzel, satışımız çok güzel oluyor. Perşembeden başlarız. Ekmeğimizi yaparız, toplama işlerini yaparız. Hepsini götürür. Yani evine bir katkı olsun diye uğraşıyoruz işte yani.
Ay fırını da yakalım da. Bundan sonra fasulye toplamaya gidelim bakayım. Bu ekmek de taştı bile. Ay Meral teyze. Gittim bak yakalım.
Şunu ateşleyelim da anne. Bunu.
Hadi. Azıcık fazla olsun, hemen sönmesin.
Yana koysun, yana koysun.
Hemen.
Biz şeye gidelim. Fasulye toplamaya.
Hadi bakalım.
Hadi yan bakayım sen Hürün. Ekmeğimiz taşana kadar.
Toplayın da.
Hadi kovalarımız. Al bakayım. Bu sefer sen onu al.
Evet. Ayşe kadınlardan başlayalım bakayım hadi.
Şimdi ekip biçiyoruz. Biçtikten sonra emeğimizi almak için o an geldiği zaman çok mutlu oluyoruz. Bazı hastalık yapıyor, o zaman üzülüyoruz. Doğal olduğu için yani bir meyvasını almak için aldığımız zaman çok seviniyoruz. O domatesler kırmızı kırmızı olduğu zaman çok güzel oluyorlar. Hele biberler, fasulyeler zümbür zümbül oluyor mübarekler. Toplarken zevk alıyorsun. Seviyorsun onları. Bir de suladığın zaman daha güzel yeşilleşiyorlar. Güzelleşiyorlar. Sabah saat 7'de gidiyoruz pazara. Yani müşterilerimiz hemen bekliyorlar bizi. Domatesimiz, pembe domatesimiz oluyor. Hani kırmızısı da oluyor, iki çeşit. Hani çok yoğun geçiyor günümüz o gün pazarda. Şu an yaz mevsimi olduğu için turistler de geliyor. İstanbul'dan olsun, başka şehirlerden olsun. Hani müşterilerimiz çok güzel. Fasulye rekabet görüyorlar. Memnun kalıyorlar yani doğal olduğu için. Çeşitlerimiz bol oluyor. Tarhanamız var. Eriştemiz oluyor. Çorbalıklarımız oluyor. Ekmeğiyle birlikte yani memnun oluyorlar müşterilerimiz.
Hadi hurun yandı bile. Bunları da siniye koyayım da. Ya maya bırakalım. Siz kabarın. Bunu da örtelim.
Öbürkünü verseydin bana.
Hadi onu vereyim. Bunu buraya koyayım da. Hadi al bakalım. Hadi bismillah. Sen de küfeyi mi getir vereceksin anne?
Yani bu işler yalnızca olmaya böyle, tek başına olmaya. Kızım, damadım, eşim hepimiz birlikte giriyoruz bahçelere, çalışıyoruz, çabalıyoruz, hepsini çıkarıyoruz, meydana götürüyoruz. Tavsiye ederim herkes de yapsın bu işleri. Boş durmasınlar. Çalışana Allah verir. Burada oturursan kimse sana bir şey vermez.
İsmim Metin Özdemir. Şile Yazımanar köyünde oturuyorum. Hayvancılık, çiftçilik, seracılık, açık bahçe. Eşimle beraber yapıyoruz. Ona sulamakta, kazmakta, toplamakta yardım ediyoruz hep beraber. Ayrıca Şile'ye köy pazarına gidiyoruz. Köy pazarına köy ekmeği, süt, yumurta, fasulye, biber, patlıcan bunu pazarlıyoruz. Şile'de alanlar çok memnun. Bilhassa pembe domates çok seviyorlar yani. Bunun yanında tabii ormancılık yapıyoruz. Odun kesiyoruz.
Hadi al oğlum. Sıcak sıcak yiyin bakayım hadi oğlum. Alın. Hadi oğlum. Hadi oldu bir şey de. Afiyet olsun.
Bu kadar.
Küfenin içine at gitsin. Hı.
Köy ekmeği yapıyoruz. Ekşi mayalı olduğu için çok memnun kalıyorlar. Fırınımız taş fırın altı, yani odunla pişen. Memnun kalıyorlar. Akşamdan mayasını tutuyoruz. Sabah yeniden yumurup taşıyor. 1,5-2 saatte pişirdikten sonra çok güzel ekmeğimiz oluyor. Memnun kalıyorlar müşterilerimiz. Şile'nin halkı da biraz kalabalık yaz mevsimi olduğu için. Şile'de cuma günleri pazar oluyor. Pazara götürüyoruz işte yaptıklarımızı. Meyvemizi götürürüz, sebzemizi götürürüz bahçemizden çıkan. Bir evime katkım olsun diye istiyorum tabii, yardım olması için.
Fındıkları olur, fındık toplarlar. Fazla olduğu gibi satarlar, kendilerine de bırakırlar. Fındık, biber, fasulye, ne geçerse elimize, yani bu bahçeden çıkan mahsullerimizi devamlı hepsini götürürüz.
Yani köyümüz güzel. Havadar, yani ormanlık. Çoğu şey yetişir. Çeşit fasulye, biber. İlkbaharda ayaz gıra yakmadığı zaman güzel meyvelerimiz olur, fındığımız olur, eriğimiz olur, dut olur, üzümümüz var şu an. Fındıklarımızı şimdi şu an topluyoruz. Fındıklarımız bol. Yani güzel ürünlerimiz var, armudumuz var. Kış armudu deriz biz, kış büyüklerimiz haşlamışlar onları. Sabah 6'da kalkarım. Ahıra giderim ilk önce. Hayvanlarıma bakarım, sütünü savarım. Yaz ilkbaharda dışarı koyvarız. Yeşillik otlasınlar diye. Hani baharı alsınlar diye.
Eşim sabah ilk önce ahıra gider. Hayvanların bakımıyla ilgilenir, sağar. Yanında ben de işte samanını getiririm, sularını veririm. Beraber yaparız yani bu işleri. Onun yanında gelir, işimiz bittikten sonra kahvaltımızı yaparız. Yine devam, yine bahçeciliğe, sulaması olur, toplaması olur, toplarız onu. Elif çalışkan biridir yani, hiç durmaz. Devamlı mücadele içinde. Ayrıca çalışmayı seviyor. Elif hiç durmaz, devamlı çalışmak ister. Elif çok beceriklidir. Aynı zamanda yani bir domates olsun, tarhana olsun, çok severler müşteriler, devamlı ararlar yani tarhanayı çok beğenirler. Aynı zamanda bütçemize bir katkı oluyor. Doğal ürünleri devamlı yetiştiriyoruz. Hani kendi tohumumuzu kullanıyoruz. Karpuzu olsun, domatesi olsun çok lezzetli olur yani. Alanlarda memnun yani. Devamlı aynı kişiler alırlar, sipariş verirler. Ekmek yapar. Ekmekte ben ona yardım ederim. Taşımasına olsun, fırını yakmasına olsun, odunluk kıyarım. Eşler hanımlarına destek olsunlar. Birlikte çalıştığımı daha iyi olur. Durumları düzelir, aileye katkı olur. Ne bileyim, istediğini alabilir istediği zaman. Biz hayatımızdan memnunuz. Zorlukları oluyor ama memnunuz yani hayatımızdan yani.
Şile Yazıpınarı Köyü Muhtarı Selahattin Korkmaz. Köyümüz genellikle tarımla uğraşıyor. Ormancılıkla, hayvancılıkla, bahçe, seracılıkla geçimini sağlıyor. Köyümüzde bazı bazı toplantı yapıyoruz. Aile bütçesine katkı nasıl olur diye. Bu toplantılarda seracılık kursları geliyor köye, köylere, tarım ilden gelen arkadaşlar bilgi veriyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Köyümüz ormanla uğraştığı için ormancılık bugün cevap vermiyor aile bütçemize. Tabii vermediği için de biz tarımla daha çok haşır neşir olduk. Köyde bazı örnek komşularımız var. Ekerler, çıkardıkları ürünleri kendileri pazarlar. Şile'de pazar yerimiz var. Her cuma orada pazarları var. Orada ürünlerini değerlendiriyorlar. Örnek Elif ablamız var. İşte o böyle komşulara örnek oluyor. Yani bu 2 iken 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu derken bugün köyümüzde köy pazarında aşağı yukarı 10 tane yani kendi ektiği ürünleri kendi pazarlayabiliyorlar yani. Aileye de bir tabii katkıları bulunuyor. Elif kızımız dedim biraz evvel yani örnek hakikaten de sabah kalkar, ilk kalktığında hayvanları yemler, sular, ondan sonra işte kahvaltısını yapar, ailesinden, kocasından, annesinden birlikte bahçeye gider, sularla ilacını yaparlar. Ondan sonra yani akşama kadar dinlenirler yani. Bu köy kadını böyle, yani köyde oturmak güzel havadar ama köy kadını yani çok zor yani çalışmakla ömrünü geçiriyor. Ne yapayım, Allah da onlar yardımcı olsun diyorum, ne diyeyim.
Köyümde büyüdüm, doğdum, büyüdüm. Yani çalışmayı seviyorum. Yani köyümü seviyorum. Memnunum hayatımdan. Herkese tavsiye ederim. Çalışsınlar, bir katkı olsun her hani ailelerine.